Bu Emrullah Gülüşken'in e, Konya Kulu, bu hatta Tavşançalı diye bir ilçe e, köyü var e, Kulu'nun. Oralı olduğu biliniyor. E, tesadüftür ki e, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da aynı e, memleketli, aynı e, ilçe ve hatta aynı köylü oldukları belirtiliyor. Aynı zamanda sizin de haberlerinizde belirttiğiniz gibi Emrullah Gülüşken'in bir A K P parti üyesi olduğu da belirtiliyor. Dolayısıyla bu duruma baktığımızda elbette ki Türkiye'nin bir vatandaşına sahip çıkması e, olumlu bir durumdur. Fakat e, diğer taraftan e, A K P'ye yakın basının e, bunu bu denli incelemesi, e, başlıklarına İsveç'te tedavi edilmeyen Türk e, manşetleriyle vermesi şov amaçlı bir e, hareketten başka bir şey olmadığını en azından e, benim için ortaya koyuyor.